Çökertmeden çıktım da Halil, aman başım selamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil, aman bir tez yalısı. Yanım Halil, aman kurşun saçalım. Şimdi özü döşünü, döşünü, aldı döşünü.
Onun takdimini yapayım kısacık. Sümer Ezgü'nün SMA hastalıklarına olan desteğinden ötürü SMA ve Genetik Hastalıklarla Mücadele Derneği Başkanı.
Ben size hayranım. Yazılmış sevgiyle mezar kazıldı. Ayrılmasın, ayrılmasın. Ben sevdim eller yanmasın. Sevdanın taşkınlarına cana. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünya gülen dünyada. Yandı bağrım istemeden, düştüm de geldim. Irak olsun, Irak, ölüm bize, ölüm bize, Irak olsun o. Yetti canlar, gayrı bu son. Bir güneş doğdu bize, kalktık ayağa diz dize. Özgürlük uygarlıktı, çalıştık çalıştık, engellere alıştık. Bozkırlardan, yaylalardan, kıyılardan, ovalardan, derelerden, tepelerden, fidanda orman görürüz, Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.
Cemile gezdi dağlar meşeli imanı. Aman Cemile fısıltısı edelim biz bu işe. Mekansı kızı evlendirip alacak bir işe. Sen bu yayladan gittin gideli imanı. Aman ben ayrıldım ben mekansı kızı evlendirip alacak bir işe. Hadi be! Şeker almaya geldim, yar görmeye geldim. Aç kolları sevdalımda seni almaya geldim. Çilozum limon yanaktan, amanin limon yanaktan. Osman yıkıldı, suyu sıkıldı. Bugün